Tabii vatandaşın gündeminde şu anda maalesef Muharrem var. Bay Kemal var. Ama biz tabii bu seçimde de bu adamların yönetimine izin vermedik, vermeyeceğiz. Bundan tam 21 yıl evvel olduğu gibi bu seçimde de biz kazandık, biz kazanıyoruz ve Allah'ın izniyle biz kazanacağız.
Peki başkanım, hile yapmayı düşünüyor musunuz yine?
Haşa ve kella, haşa ve kella. Bizde hiçbir zaman bugüne kadar ne bir hile ne bir... Onu Bay Kemal'e soracaksınız. Hileli.
Sorduk efendim, sizin hile yaptığınızı söyledi.
Bu işler öyle devlet kurumu batırmaya benzemez. Bu işler öyle Muharrem'in hayalinde zuhur edeceği işler değil bu işler. Bu işler gönül işleri bu işler. Bu işler emek isteyen işler. Ve Allah'ın izniyle de vatandaşımızın takdiriyle de biz bu seçimi kazandık. Kazanıyoruz ve kazanacağız inşallah.
Peki vatandaş Hüdapar'la AKP'nin bir olmasına özellikle Konya halkı biraz tepki gösteriyor. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ya bunlar şimdi kötü konuşacağım olmayacak. Bunlar terbiyesiz.
Sürtük diyebiliyorsunuz, cezası yok.
Bunlar sürtük. Bunlar terbiyesiz. Bunlar yapılan hizmetin kıymetini hiçbir zaman anlamayan ve bilmeyen insanlar bunlar. O yüzden ben bu insanlar hakkında da affınıza sığınarak yorum yapmak istemiyorum.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar?
Rica ederim, rica ederim. Sağ ol, sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, çok iyiydi.